Sevgili kayaelc kanal takipçileri, herkese merhabalar. Arkadaşlar biliyorsunuz evimizde, iş yerimizde, atölyemizde birçok yerde çok düşük akımlı cihazlar için bile, çok düşük akımlı çalıştıracağımız şeyler için bile illaki adaptör kullanmamız gerekiyor. Ve bu adaptörler hadi önceden bir nebze ucuzdu ama artık çok pahalı ve çok masraflı malzemeler olmaya başladı. İşte bu videoda bu pahalı malzemelerin sizlere çıkardığı masraftan sizleri kurtarmaya çalışacağım ve adaptörsüz olarak düşük akımlı bazı cihazlarınızı nasıl çalıştırabileceğinizi göstereceğim. Yani diyelim ki elinizde 12 voltluk çok az akım çeken bir malzeme var ve bu 12 voltluk malzemeyi siz 220 voltluk prizde adaptör parası harcamadan, adaptöre para vermeden çalıştırmak istiyorsunuz. İşte bu gibi durumlarda çok rahatlıkla adaptörün yerine kullanabileceğiniz ve çok ucuza mal edebileceğiniz bir malzeme var. O malzeme bu elimde görmüş olduğunuz malzeme. Biz bu malzemeye kondansatör diyoruz. Bakın hemen burada elimde 330 nanofaradlık ve 400 voltluk bir kondansatör var. Bu kondansatörler kutupsuz kondansatör arkadaşlar. Yani artısı ve eksisi olmayan, yönü olmayan kondansatörler. AC gerilimlerde bu kondansatörler kendi içerisinde gösterdikleri empedans sayesinde voltajın düşmesini sağlıyorlar ve size düşük akımlı cihazları çalıştırabileceğiniz gerilimler sunuyorlar. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden hemen uygulamasına geçelim. Uygulamadan sonra devrenin şemasını ve çalışma şeklini anlatırız arkadaşlar. Daha iyi kavramış olursunuz, daha detaylı kavramış olursunuz. Hadi gelin şimdi devrenin yapımına başlayalım. Sevgili arkadaşlar, sponsorumuz JLCPCB baskı devre tasarımlarınızın prototiplerini profesyonel bir şekilde hazırlayabilmeniz için ücretsiz kuponlar vermeye devam ediyor. Bildiğiniz üzere JLCPCB 10 cm 10 cm ebatlarında 5 adet 4 katmana kadar PCB'yi, 5 cm 5 cm ebatlarında yine 5 adet 8 katmana kadar PCB'yi sadece 2 dolara basıyor. Bunun yanında PCB montaj hizmeti de veren JLCPCB her ay 3 adet bedava SMD dizgi kuponu ile PCB montajlama hizmetini de ücretsiz olarak alabilmenizi sağlıyor. Üstelik açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp kanalın koduyla kayıt olduğunuzda 54 dolarlık ilk kayıt indiriminden de yararlanabiliyorsunuz. Siz de eğer amatör PCB'ler hazırlamaktan ve çok fazla uğraşmaktan sıkıldıysanız ve artık profesyonel baskı devrelerle çalışmak istiyorsanız bu fırsatı kaçırmayın derim. Şimdi sipariş vermeyecekseniz bile kampanya bitmeden hemen kayıt olup kuponlarınızı alın derim. Benden söylemesi. Evet arkadaşlar, 330 nanofaradlık kondansatörümüze bir adet paralel burada görmüş olduğunuz direnci bağlayacağım.
Bu direncin değeri 150 kilo ohm, kahverengi, yeşil, sarı renkleri var arkadaşlar. Bu direnci dediğim gibi bu 330 nanofaradlık kondansatörüme paralel şekilde bağlayacağım şimdi. 150 kilo ohmluk kondansatörümü direncime paralel bir şekilde bağladım. Bu direnci neden bağladığımı da anlatacağım sizlere. Hemen bu direnç ve kondansatörden sonra burada görmüş olduğunuz küçük köprü diyotumu bağlayacağım. Bakın dalgalı şekillerin olduğu kısım AC gerilimimizin uygulanacağı kısım. Artı ve eksi yazan kısımlarda bizim çıkış bacaklarımız arkadaşlar. O kısımdan da DC gerilimimiz çıkacak köprü diyottan. Hemen köprü diyotumun bağlantısını da yapıyorum. Evet, AC kısmına köprü diyotumuzu da bağladık. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle düşünebilirler. Ya bu kadar malzeme vardı, sen bize niye bir tane malzeme gösterdin diyebilirler. Arkadaşlar geri kalan kullandığımız malzemelerin hepsi yardımcı malzemeler. Yani esas işi, esas ana görevi yapan malzeme burada görmüş olduğunuz 330 nanofaradlık kondansatör. O kondansatör olmasa geri kalan malzemelerin hiçbiri bu devrede 5 para etmez. Şimdi köprü diyotumuzun çıkış kısmına bir tane 12 voltluk zener diyot bağlayacağım arkadaşlar. Bakın isterseniz onu da size göstereyim şöyle. Evet, bu görmüş olduğunuzda 12 voltluk zener diyot. Beyaz olan kısmı katot bacağı, diğer bacağı da anot bacağı arkadaşlar. Katot bacağı normal diyotlardakinin tam tersine eksiye bağlanmak yerine bu devrede artıya bağlanacak. Bunu unutmayın. Çünkü zener diyotlar zener diyot özelliğini gösterebilmesi için ters bağlanmalılar. Ancak o şekilde gerilimi sınırlayabilirler. Hemen şimdi zener diyotumun bağlantısını da yapıyorum. 12 voltluk zener diyotumun da bağlantısını yapmış oldum devreye. Devremiz aslında bu haliyle bile çalışabilir. Ekstra başka hiçbir şeye gerek yok. Ama gerilimimiz daha henüz tam doğrultulmadığı için, yani köprü diyotumuz doğru gerilime çevirdi. 12 voltluk zenerimiz voltajı 12 volta regüle etti. Ama voltajımızın üzerinde hala ripple dediğimiz dalgalanmalar var. O dalgalanmaların önüne geçmek için burada görmüş olduğunuz kondansatörü zener diyotuma ve köprü diyotumun artı eksi bacağını çıkışına bağlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi 220 mikrofarad 63 voltluk bir kondansatör. Burada 63 volt kondansatör şart değil. 35 kullanabilirsiniz, 25 kullanabilirsiniz.
16 voltluk kondansatörler kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama önemli olan 12 voltun üzerinde bir voltaja sahip olması. Hemen şu bacaklarını da bizim devremizin çıkışına uyacak şekilde bükelim ve lehimleyelim. Evet arkadaşlar, kondansatörümü de bağladım ve şimdi sıra geldi devremizin giriş bacağından 220 volt şebeke gerilimini vermeye. Hemen şu bağlantı kısımlarına da 220 voltluk kablomu lehimleyeceğim. Evet, köprü diyotumun diğer bacağından da 220 volt kablomun diğer bağlantısını yapıyorum. Bunun birini faz, birini nötr olarak düşünebilirsiniz. Tabii yönünü ölçmeden takacağımız için bilemiyoruz arkadaşlar hangisi faz, hangisi nötr. Bakın burada yapacağımız iş, daha doğrusu yaptığımız iş, eğer izolasyonunu güzel yapmazsanız tehlikeli bir iş. 220 volta çarpılabilirsiniz. Onun için izolasyonunu güzel, sağlıklı bir şekilde yapmanız lazım. İzolasyon yapmadan devrenize herhangi bir voltaj uygulamayın arkadaşlar. Bakın ben şu anda rahatlıkla dokunuyorum çünkü henüz herhangi bir voltaj devreye uygulamadım. Bakın 220 kablomun fişi burada. Devreye verdiğim 220 kablomun fişi burada. Hemen burada da 220 voltluk bir prizim var arkadaşlar. Şimdi bu prizin üzerindeki voltajı size göstereceğim. Gerçekten 220 volt olduğunu. Bakın ölçü aletimi şöyle AC 600 kademesine aldım. Görünüyor mu? Şöyle görebileceğiniz bir şekilde tutayım. Evet, AC 600 volt kademesinde ölçü aletim. Bakın hemen problarımı dokunduruyorum. 236.9, 237 voltluk şehir şebeke gerilimimizi görüyoruz arkadaşlar AC olarak. Bakın hemen şimdi bu devreye uyguladığım fişimin bağlantısını prize takacağım. Taktım. Dikkatli oluyorum. Unutmayın, burası çok dikkat isteyen bir kısım arkadaşlar. Şimdi çok dikkatli bir şekilde size girişteki 220 voltu da göstereceğim. Bakın devrenin girişindeki 237 voltluk voltajı görüyorsunuz. Şimdi hemen ölçü aletimi DC 60 volt kademesine alıyorum ve size devrenin çıkışındaki voltajı ölçüyorum.
Eksi ve artı bacaklarından gördüğünüz gibi, pardon tam tersi. Eksi ve artı bacaklarından çıkıştaki voltajımı ölçüyorum. Gördüğünüz gibi 12.87 volt arkadaşlar. 220 volt AC gerilim girdi. Bu kondansatör vasıtasıyla düşürüldü ve çıkışa aktarıldı arkadaşlar. 12.87 volt. Şimdi bu 12.87 voltluk devremin çıkışına bir 12 voltluk led bağlayacağım. Hem de iyi bir led bağlayacağım arkadaşlar. Bakın burada Samsung'un alüminyum çubuk ledlerinden var. Bu çubuk ledi devrenin çıkışına bağlayacağım ve size sağlıklı bir şekilde çalıştığını göstereceğim. Hemen köprü diyotumun bağlantı şekline göre, yani eksisi benim ledimin eksisine, artısı ledimin artısına gelecek şekilde bağlıyorum. Bakın hatta ledim hemen yandı söndü arkadaşlar. Bu işlemi yaparken dikkat ederseniz fişi çektim ve bağlantımı o şekilde yaptım. Sakın yanılıp 220 volt varken devreye lehim yapmaya ve dokunmaya kalkmayın arkadaşlar. Çarpılırsınız, emin olun. Allah muhafaza başınıza herhangi bir iş gelebilir. Dediğim gibi tehlikeli bir iş. Hemen şimdi 220 volt şehir şebekemi devreye veriyorum. Evet, verdim ve Samsung LED'imin gayet sağlıklı bir şekilde yandığını gördünüz arkadaşlar. Şöyle birazcık odaklayalım. Evet, şimdi masa lambamı söndüreceğim ve size LED'in ne kadar hoş yandığını göstereceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi Samsung LED çok güzel bir şekilde, çok parlak bir şekilde bu haliyle tek başına odayı aydınlatacak şekilde yanıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, şimdi dilerseniz hemen devremizin şemasını çizelim, çalışma mantığını anlatalım ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Faz ve nötrümüz. Fazı L ile gösteriyoruz arkadaşlar. Nötrü N ile gösteriyoruz. Faz hattımızın üzerinde 330 nanofarad. Hemen bunu şu kalemle yazayım çünkü çok okunmuyor arkadaşlar diğer kalemde. 330 nanofarad 400 volt kondansatörümüz. Hemen bunun paralelinde bir adet 150 kilo ohmluk direncimiz var.
Bu direncin görevi de biz şehir şebekesini kestiğimizde arkadaşlar kondansatörün direnç üzerinden boşalmasını sağlayıp herhangi birine ya da herhangi bir cihaza zarar vermesinin önüne geçmek. Siz şehir şebekesini kestiğinizde kondansatör kendiliğinden boşalmayacağı durumlarda bu direnç sayesinde boşalıp sizi bir yanılgıya düşürüp çarpılmanızın önüne geçmek için bu direnç var. Hemen getiriyorum. Köprü diyotu ben normal diyotlarla olan halini çizeceğim ki siz devrenin çalışmasını biraz daha net algılayabilin arkadaşlar. Hemen bunu da getirdik. Ve artı uçları köprü diyotumuzun içindeki diyotların artısı birleşecek şekilde bir birleştirdik. Ve eksi uçların birleşeceği şekilde de bir birleştirdik. Evet arkadaşlar, şimdi bu kısım bizim artı çıkan kısmımız. Bu görmüş olduğunuz kısımda bizim eksi çıkan kısmımız. Evet, şimdi köprü diyotu koyduk. Voltaj buradan 220, 230 diyelim. 230 volt geldi. Kondansatörden geçerken düşürüldü o voltaj. Köprü diyotla doğrultuldu ve artı eksi gerilim elde edildi. Fakat burada görmüş olduğunuz voltaj hala dalgalı bir vaziyette arkadaşlar. Bu voltajı daha da doğru gerilime yaklaştırmak için bir kondansatör koyduk devremizde. Ve bir de buna paralel zener diyot koyduk ve zener diyotumuz videoda başta söylediğim gibi ters bağlı şekilde, yani katodu artıya gelecek şekilde bağlı. Ancak bu şekilde zener diyot şeklinde çalışır. Eğer düz bağlarsanız normal diyot gibi çalışır arkadaşlar. Zener diyotlar, bilginiz olsun. Hemen burası da bizim artı 12 volt çıkışımız ve eksi çıkışımız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi devremiz tamamen bu şekilde. Devrenin çalışmasını da biraz önce anlattım. Köprü diyotumuz, köprü diyot 220 mikrofarad, 63 volt dedim ve şurası silinmiş, 12 volt zener diyot. Evet sevgili KAYAELC kanalı takipçileri, görmüş olduğunuz gibi trafosuz, adaptörsüz, düşük akımlı çalıştırabileceğiniz cihazlarınız için size 220 voltu 12 volta düşüren Ve çok güzel çalışan bir devre arkadaşlar. Bu devreyi birçok yerde görebilirsiniz. LED lambaların, LED ampullerin falan içinde bu devrenin aynısı var arkadaşlar. Ampullerin içerisinde devamlı kullanılan bir devre ve şeması. Bu tür teknik konulara merakınız varsa lütfen kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğeni bırakmayı unutmayın. Bize destek olmak istiyorsanız lütfen yorumlarda nokta dahi olsa yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.